Kayyum atamalarını <clears throat> doğru buluyor musun?
2015'te çok gittim geldim. Kayyum döneminde orada olan bir insan olarak
Yani seçilmiş başkanların yaka paça içeri atılmasını doğru buluyor musun?
söyleyeceğim. Ya bir seçilmiş başkan olarak oradasınız. Eren Bülbül'ü şehit eden teröristin cenazesine katılıyorsun. Şimdi nasıl hesap edeceğiz? Bunu da şimdi kayyum atanmasını nasıl diyeceğiz? Kayyum sürecinde gittiğimde bunu yazdım, yine bir sürü küfür kıyamet. Müteaddit yerlerde, muhtelif yerlerde duydum. Benim elim AK Parti'ye oy vermek etmez kardeşim diyor. Ben gidip yine HDP'ye vereceğim. HDP'ye vereceğim, kayyum gelsin. Sebep? Hizmet alıyor kayyumdan. Bunu bu gözler duydu. Bu gözler gördü, bu kulaklar duydu. Şimdi bunun sosyolojisini ben mi kurguluyorum? Buradaki hizmeti ben mi sağlıyorum? Kayyum atandıktan sonra bir
Ama devlet gücünden kaynaklı olmasın o? Yani devletin gücü geliyor oraya, otomatikman hizmet oluyor. Kayyum atanmadığı zaman da devlet oraya gereken imkanları belki de yeterince sağlamıyor.
acaba?